Herkese merhabalar, bol kazançlar, başarılar diliyorum değerli arkadaşlar. FiboBull YouTube kanalından bir başka video ile daha sizlerle birlikteyiz. Bu videoda sizlere güzel bir indikatör tanıtımı yapacağım. Ve bu indikatörü tamamen ücretsiz olarak sizlerden hiçbir ek ücret ve bir şey talep etmeden sizlerle paylaşacağız. İndikatörün yaratıcısı Telegram grubunda üyeler grubumuzdan genç bir bilgisayar mühendisi olan Hasan Bey'in indikatörü. Benim zaten bu konuyla ilgili bir indikatörüm mevcuttu. Özel analiz indikatör üyelerine ben bu indikatörü veriyordum teknik analiz puanı diye. Ona benzer aslında onunla bazı konularda benzerlik gösteren bir yapı olacak. Ama tabii daha da geliştirilmiş, daha da güzel, özellikle daha net bize bazı veriler sunan bir indikatör olacak. Hepiniz bir kez daha hoş geldiniz. Bilindiği üzere TradingView ücretsiz kullanımda 2'den fazla indikatöre izin vermiyor sistem. Yani üçüncü bir indikatör kullanmanıza izin vermiyor. Bu da özellikle TradingView'i ücretsiz kullanan arkadaşlar için teknik göstergeleri takip etmekte bazı sıkıntılara sebebiyet veriyor. Bu sebeple bunun gibi en azından içerisinde birçok indikatör barındıran, birçok teknik veriyi bize tek bir indikatör içerisinde gösteren indikatörler bence bir tık daha önem kazanıyor. Özellikle ücretsiz olarak TradingView'i kullanan insanlar için. Ve tabii diğerleri için de aynı şey geçerli. Şimdi Hasan Bey'in oluşturduğu bu indikatörü kısaca anlatmaya başlayalım. İndikatör içerisinde bakın eklediğinizde nasıl ekleneceğini de anlatacağım videonun sonunda. Eklediğinizde sağ tarafa doğru şöyle bir grafik, bir dikdörtgen içerisinde ekstra bir grafik çiziyor. Bakın gösterge, kriter, durum ve puan diyor. Burada yazılı olan teknik göstergelerin her birine belirli seviyelerde bazısına 10 puan veriyor, bazısına 5 puan veriyor. Bunu Hasan Bey'le karşılıklı olarak yaklaşık bir hafta süren yazışmalar neticesinde karşılıklı olarak birlikte karar verdik ve en uygun ayarları birlikte seçimini yaptık. Öncelikle içerisinde neler var? Bir kere süper trend var. Bakın süper trendin yönü, yani süper trend indikatörüne göre o anki yapı olumlu mu olumsuz mu? Bakın kötü diyor burada, puan 0 diyor. MACD var. Eğer MACD aldaysa, yani MACD sinyal çizgisi al pozisyonundaysa buraya olumlu bir puan veriyor. RSI'yi şu şekilde kullandık. RSI 50 üzerinde, yani RSI orta band üzerindeyse 1 puan, 10 puan daha veriyor. Artı 1 puan daha veriyor. Ve yine burada bakın SMA, Simple Moving Average, basit hareketli ortalamaya göre bir al veya sat veya da iyi veya kötü şeklinde bir puan veriyor. İçerisinde ATR kullandık. ATR aynı zamanda volatilite ölçer.
Ve yine trend ölçümü de yapar. ATR'de kullandık. Bollinger Band kullandık. Bu da volatiliteyi ölçüyor. ADX eklemek istedik. ADX'te de özellikle DI pozitif ve DI negatife göre bize bir sinyal versin. Eğer DI pozitifse ve 20 üstündeyse bir trend var demektir bildiğiniz gibi ADX indikatörüne göre ve bu koşullar sağlandığında yine bir puan veriyor. Parabolik SAR kullandık. Bu da yine işte fiyatın altında bir artı işareti oluştuysa, parabolik SAR tarafında al sinyali var ise buradan bakın 10 puan vermiş. OBV kullandık. 20 gün SMA üstü kullandık. Burada en azından burada bir hacmi ölçmek istedik. CCI kullandık. RSI burada momentum ölçen net bir indikatörken CCI'nin da yine momentum ölçen bir indikatör olduğunu ve en azından ek bir konfirme ile, ek bir onayla bunu bu şekilde CCI'de eklemeyi uygun gördük. Yine göreceli hacim ekledik değerli arkadaşlar. Bar sayısına göre bir hacim artışı var mı yok mu bunu değerlendirecek ve Money Flow Index MFI ekledik. Bu da 50 üstünde olursa belli bir puanlama verecek ve toplamda 100 üzerinden bir puanlamaya sahip olacak açtığınız ticari ürün. Bakın hangi göstergeyi açarsanız açın direkt göstergenin burada içerisinde yer alan teknik verileri otomatikman saniyeler içerisinde hesaplayarak size bu şekilde bir veri sunacaktır. Mesela en son ne yükselmişti? Galiba lider güzel yükselmişti geçtiğimiz hafta endeks kötü gidiyorken. Bakın liderin şu anda güzel yükselişle birlikte toplam puanının 100 üzerinden 85 olduğunu görüntülüyoruz. Burada CCI ve Money Flow Index arasında 5'er puanlık bir ayrım yaptık ki biraz daha başarılı bir şey sunabilelim. Şimdi bu arkadaşlar birinci ayarlar, birinci temel konular. Gelelim şimdi indikatörün daha ek bir güzelliği daha var. Onu da yine Hasan Bey'le birlikte görüşerek oluşturduk. O da ayrı bir güzellik katacak. Şimdi ona geçelim. İndikatör tanıtımına geçmeden önce değerli arkadaşlar şunu bir anlatmak istiyorum çok kısaca. Evet, YouTube katıl bölümümüz aktif. YouTube katıl bölümünden işte bakın burada özel grup var.
Herkese merhabalar, selamlar.
Pardon, şunu kapatalım. Evet, özel grup var katıl bölümünde. İşte bu katıl bölümündeki özel grupla üye olursanız burada bir Telegram davet linki bulacaksınız.
Herkese merhaba.
Bu Telegram davet linki ile birlikte işte üyeler grubuna gelebilirsiniz. Üyeler grubundaki kanallarımızı kısaca anlatmak istiyorum. Genel kanalımız var. Endeks değerlendirmemiz var. Burada her gün grafik olarak aynı zamanda sesli mesaj ile endeks değerlendirmemi arkadaşlarla, üyelerle paylaşıyorum. Yine kısa vade gün içi trade bölümümüz var. Burada da kısa vade gün içi bazı fırsatları arkadaşlarla paylaşıyorum. Uzun vade bölümümüz var ki en çok güvendiğim bölüm burasıdır. Burada da uzun vade bir arkadaşlarla listeler paylaşıyoruz. Daha doğrusu beğendiğimiz, teknik yapısını beğendiğimiz hisse senetlerini paylaşıyoruz. Ve yine burada bir de haftalık tarama bölümü var. Haftalık taramada da teknik yapıya göre benim ayrı bir şekilde teknik analizini yaptığım hisse senetlerinin ne diyelim yapısını da buradan inceliyoruz değerli arkadaşlar. Bakın mesela burada en son verdiğimiz hisse senedi ve onunla ilgili yorumlar. Yine aynı şekilde genel bölümünden bana işte şu an ekranda gördüğünüz gibi sorular yöneltebiliyorsunuz. Ben de bu soruların cevabını sizlere elimden geldiğince vermeye çalışıyorum. Bunun gibi özel fırsatlardan faydalanmak için dediğim gibi katıl bölümündeki özel gruptan kanalımıza üye olabilirsiniz. Şimdi geçelim indikatör tanıtımına. İndikatörün ayarlar kısmına girelim sizlerle birlikte. Bakın değerlendirme metodu diye bir şey ekledi buraya Hasan Bey. Değerlendirme metodu. Ne diyor? Fiyat karşılaştırma. Yani burada aslında şurada SMA fiyat üstü gördüğünüz konu var ya. Yani burada hareketli ortalamaya göre bir sinyal üretirken burada EMA sıralama dediğiniz zaman bunun da belli kriterleri var. Çok detaylarda sizi boğmayacağım. Bak EMA sıralamada şu anda iyi pozisyonda, SMA'da da iyi pozisyonda. EMA sıralamada da aslında bir trendde mi değil mi bunu anlamak için EMA 5, EMA 10'un üzerinde olduğunda, EMA 10, EMA 20'nin üzerinde olduğunda, bunun gibi EMA 20, EMA 50'nin üzerinde olduğunda gibi bazı kriterlerimiz oldu. Dolayısıyla dileyenler bunu da kullanabilir. Ben hangisini kullanırdım? Ben kesinlikle EMA sıralamayı kullanırdım. Çünkü o daha net bir trend ölçümü sağlayacaktır. Ama ben basit çalışıyorum. Daha net, en azından belli bir hareketli ortalamanın üzerinde olması benim işimi görecektir diyenler için de fiyat karşılaştırma kullanılabilir. Buraya bir tema modu ekledi. Koyu mod, açık mod diye bu şekilde değişiklikler yapabileceksiniz. Size gelen default ayarlarda burada tabii benim gibi beyaz arka plan kullananlar için renk değiştirme bölümü eklendi buraya. Burada dilediğiniz gibi yazı rengini siyah yaparsanız daha güzel olacaktır. Koyu renk tema kullananlar yazı rengini beyaz kullanabilirler. Çizgi rengini ben siyah kullandım ve arka planda yeşil kullandım. Beyaz ekranım olduğu için. Burada göreceli hacim periyodu var. O da bakın şurada göreceli hacim bölümü var ya. Buradaki seviyeye bağlı olarak bunu 20 veya 10 yapabilirsiniz. Bu da buraya manuel olarak eklendi. Şimdi bu indikatör daha güzel seviyelere gelebilir mi? Daha detaylandırılabilir mi? Evet. Hasan Bey bayağı bir uğraştı buna. Dediğim gibi kendisi genç bir bilgisayar mühendisi. Umarım o da ülkeye, millete her anlamda faydalı olacak bir insan zaten kendisi. Bize de işte bu şekilde bir fayda sağladı ve hocam ben bu indikatörü sizinle paylaşmak istiyorum. Siz de bunu arkadaşlarla ücretsiz olarak paylaşabilirsiniz dedi. Kendisinin rızasıyla bu indikatörü sizlerle ücretsiz olarak paylaşacağız. Şimdi birkaç tane böyle rastgele hisselerden, mesela Hektaş'ta muhtemelen kötü bir görüntüsü vardır puan itibariyle. Evet, 100 üzerinden 0 puan, her şeyin tamamen kötü olduğu bir sıralama. Yine Cans hissesine bakalım, rastgele bakmaya devam edelim. Evet, Cans hissesinde 10 üzerinden 15 puan. Şimdi burada şöyle tabii bir ikilem oluşuyor.
100 üzerinden 100 puan alan bir ticari ürün alınır mı alınmaz mı gibi bir ikilem oluşuyor burada. Veya işte burada 100 üzerinden 15 puan alan yeterince düşmüştür. Acaba buradan daha yükselmeye devam edebilir mi gibi bir anlam oluşuyor. Burada değerli arkadaşlar amacımız size bir al-sat sinyali vermek değil. Sizin herhangi bir göstergeden veya herhangi bir teknik çizimden faydalandıktan sonra örneğin örnek verelim. Cans'ta şurası bir destek bölgesi değil mi? Şu alan bir destek bölgesi. Bu destek bölgesi kaybedilmiş. Bakın devamında indikatörler de eğer takip ediyorsanız bu hisseyi diğerleri de kötü yazmaya başladıysa bu düşmeye devam edecek anlamı taşır. Eğer bakın şurada bir destek bölgesi var. Konsolide alan var. Eğer bu alana inerek buradan yukarı doğru bir tepki alırsa teknik göstergeler zaten 10 üzerinden 15 şu anda. Buraya indiğinde diyelim 10 üzerinden 10 oldu. Yavaş yavaş burada düzelmeler başlarsa 10 üzerinden 20, 25, 30 bu şekilde bir ivme görürseniz artık yavaş yavaş alma zamanı gelmiş gibi bir anlam çıkartabilirsiniz. Yani bu indikatörü sadece bir al-sat sinyali olarak kullanmayacağız. Puana bakıp 10 üzerinden 100 üzerinden 15 bunu satmamız lazım diye düşünmeyeceğiz. Bunu ek bir onay olarak kullanacağız. Bakın süper trendi size veriyor. MACD'yi veriyor, RSI'yi veriyor, hareketli ortalamaları veriyor. ATR, Bollinger Band. Burada Bollinger Band'da da orta band kullandık. O da bir hem trend hem volatilite ölçen indikatör. İçerisinde ADX var, Parabolik SAR var. Dolayısıyla saniyeler içinde aslında piyasada sıklıkla kullanılan ana meşhur indikatörlerin kontrolünü tek kalemde, tek seferde bunun gibi sahada görmenize fırsat tanıyan bir indikatör olacaktır. Bu son birkaç eklemek istediğim şeyler var. Ondan sonra bu videoya son vereceğim. İndikatör tabii ki farklı zaman dilimlerinde farklı sonuçlar verecektir. Örneğin Bitcoin grafiği için şu anda günlük grafikte 100 üzerinden 20 puan verirken 4 saatlik grafikte 100 üzerinden 75 puan verdiğini görüyoruz. İndikatörü bu şekilde de kullanabilirsiniz. Yani düşük zaman diliminde teknik analiz puanındaki yükselmeler yavaş yavaş yüksek zaman dilimlerine de yansıyorsa artık bir alım zamanı geliyor olabilir gibi bir düşünceye sahip olabilirsiniz. Aynı şey tam tersi düşüşlerde de geçerli. Bakın günlük grafikte 100 üzerinden 20 puandayken 4 saatlik grafikte 100 üzerinden 75 puan olduğunu, 1 saatlik grafikte 100 üzerinden 65 puan olduğunu, 30 dakikalık grafikte 100 üzerinden 70 puan olduğunu, yani zaman dilimlerindeki farklılık arttıkça, değiştikçe buradaki sistemin ve kriterin de değiştiğini fark edeceksiniz. Burada aslında ana mantık şudur. 30 dakikalıkta bir trend var mı? Süper trend negatif diyor. ATR negatif diyor. Bakalım ADX negatif diyor. Yani 30 dakikalıkta bir trend kaybı var. Zaten grafikten de bu belli. 4 saatlikte bir trend var mı? Evet var. Çünkü süper trend olumlu, özür dilerim, ATR bir tık olumsuz ve ADX olumlu. Göreceli hacim bir tık kötü. Hacim girişi olması durumunda yeniden hareket kazanacak gibi bir anlam çıkartabiliriz değerli arkadaşlar.
Farklı zaman dilimlerinde kullanımı da bu şekilde olacak. İndikatörü tamamen ücretsiz veriyoruz. Hasan Bey'e buradan teşekkür ediyoruz. Onun emeğine sağlık, ellerine sağlık. Çabaları için gerçekten takdir ediyorum, teşekkür ediyorum kendisine. Onun da izniyle tabii ki indikatörü küçük yatırımcı arkadaşlara ücretsiz olarak vereceğiz. Bunu nasıl vereceğiz? Geçen sefer Türkçe konuşan Fibonacci konusunda olduğu gibi yine Telegram kanalımızdan vereceğiz. Telegram'ı arkadaşlar FiboBull diye şu şekilde aratırsanız burada 600 küsür üyemiz var galiba. 600 küsür üyemiz var. Oraya geldiğinizde sabitlenen mesajlarda bu indikatörün kodlarını bulacaksınız. Bu video yayınlandıktan sonra nasıl ekleneceğini, indikatörü göstergelerinize nasıl ekleyeceğinizi de anlatan bir video yine o kanalda var. Eğer işte burası bizim Telegram ana kanalımız. Eğer burayla ilgili ayrıca detaylara sahip olmak istiyorsanız bir de ekip kanalımız var. Bu ekip kanalımızda yine burada galiba yine kaç üye vardı unuttum şu anda ama burada da siz de yazabiliyorsunuz. Ama şu kanalda işte bu FiboBull kanalında 605 üyesi var şu anda. Buraya geldiğinizde buradaki sabitlenen mesajlarda indikatörün kodlarını ücretsiz olarak temin edebileceksiniz. Ve nasıl ekleneceği konusunda açıklamalar da orada olacak. Emeğe saygı anlamında lütfen bu yayını beğenmeyi, bu yayını diğer insanlarla paylaşmayı ve kanalımızın diğer video içeriklerini keşfetmeyi de unutmayınız. Yorum yaparsanız bu video daha çok izleyiciye, daha çok küçük küçük yatırımcıya ulaşacaktır. Bu anlamda emeğe saygı anlamında yapılması gerekenleri de yapacağınıza inanıyorum değerli arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalınız.